Katalan basını günlerdir beklediği o fırsatı yakaladığını sanıyordu. Barcelona merkezli medyada Arda Güler Real Madrid'de harcanıyor, Lamine Yamal dünya starı olurken Arda kulübede çürüyor manşetleri atılırken, milli yıldızımız 4 Ocak gecesi Santiago Bernabéu'da öyle bir cevap verdi ki sadece Barcelona değil tüm dünya sessizliğe gömüldü. Takvimler 6 Ocak 2026'yı gösterirken Real Madrid koridorlarından sızan son 12 saatlik raporlar Arda'nın sadece bir yedek değil, Madrid'in 90 milyon euro değerindeki en büyük stratejik hazinesi olduğunu kanıtlıyor. Peki Arda Güler sadece 16 dakikada ne yaptı da İspanyol basını bu performansı bir resital olarak tanımladı? Xabi Alonso, Katalanların Ödegaard tuzağına karşı Arda'yı nasıl bir dokunulmaz kalkanı altına aldı? Ve hepsinden önemlisi Liverpool yıldızı Dominik Szoboszlai'nin Arda'nın aldığı sürelerle alay etmesine karşı milli yıldızımızdan gelen o tokat gibi "sessiz ol" cevabının perde arkasında neler var? Bugün Arsenal'in 80 milyon euroluk tarihi baskınını, Mbappe'nin sakatlığıyla açılan o devasa boşluğu ve Arda Güler'in Katalan kumpasına karşı verdiği o yürekli cevabı tüm gizli dokümanlarla deşifre ediyoruz. Barcelona medyası yani Sport ve Mundo Deportivo, Real Madrid'in her genç yeteneğinde olduğu gibi Arda Güler konusunda da kaos pompalama stratejisini devreye soktu. Onlara göre Arda, Real Madrid hiyerarşisinde kaybolmuş, yeteneği ziyan edilen bir figürdü. Hatta işi o kadar ileri götürdüler ki Arda'yı geleceğin Martin Ödegaard'ı olarak etiketleyerek Madrid'in bir başka yetenek yönetimi başarısızlığına imza attığını iddia ettiler. Ancak bu basit bir eleştiri değil, stratejik bir manipülasyondu. Arda'nın Madrid formasıyla aldığı 1088 dakikayı Lamine Yamal'ın süreleriyle kıyaslayarak oyuncu üzerinde psikolojik bir baskı kurmaya çalıştılar. Katalan basınının bu harcanıyor söyleminin asıl amacı Arda'nın Madrid'deki huzurunu bozmak ve onu tıpkı Ödegaard gibi başka kulüplere itmekti. Çünkü çok iyi biliyorlardı ki Arda Madrid'de kalırsa Barcelona'nın orta saha dominasyonu önümüzdeki 10 yıl boyunca tehlikeye girecekti. Mustafa Denizli'nin "Arda Madrid'de mutsuz görünüyor" açıklamalarını bile bu algı operasyonuna alet ederek oyuncuyu köşeye sıkıştırmayı hedeflediler. 4 Ocak gecesi skor tabelası Real Madrid 5-1 Real Betis yazarken Arda Güler 77. dakikada alkışlar arasında oyuna girdi. Katalan basını yine sadece son dakikalarda maça dahil olabildi diye kıs kıs gülerken Arda sadece birkaç dakika sonra öyle bir sihir yaptı ki Bernabeu'daki 80 bin kişi aynı anda ayağa kalktı.
82. dakikada rakip ceza sahası civarında topla buluşan Arda, Betis savunmasının yerleşmeye çalıştığı o dar alanda herkesin pas veya şut beklediği anda imkansızı seçti. Topuğuyla yaptığı o zarif ve teknik dokunuş, exquisite backheel, Gonzalo Garcia'nın hat-trick'ini tamamlayan koşu yoluna bir sanat eseri gibi bırakıldı. Bu asist sadece bir gol hazırlığı değildi. Bu Arda'nın çevre kontrolü, scanning ve oyun zekasının Premier Lig devlerini neden peşinden koşturduğunun biyomekanik bir kanıtıydı. Goal.com, Sports Illustrated ve Football España bu performans sonrası Arda'ya 7-0 gibi yüksek reytingler verirken "şovun yıldızı" ifadesini kullandılar. İstatistikler yalan söylemezdi. Arda sadece 16 dakikada oyunun tüm çehresini değiştirmiş ve Betis'in son dakikalardaki direncini tamamen kırmıştı. Arda'nın bu sahada verdiği cevabın bir de uluslararası boyutu vardı. Liverpool'un Macar yıldızı Dominik Szoboszlai, Arda'nın Madrid'de aldığı sürelere atıfta bulunarak sosyal medyada bir 1088 yorumu yapmıştı. Bu, milli yıldızımızın başarısını küçümseyen açık bir meydan okumaydı. Ancak Arda Güler bu tür saldırılara karşı sessiz kalacak bir karakter olmadığını tüm dünyaya gösterdi. Milli yıldızımız bu küçümsemelere hem Betis maçındaki asistiyle hem de sosyal medyadaki o meşhur "sessiz ol", shushing emoji işaretiyle yanıt verdi. Arda'nın bu kötü çocuk, villain aurası özellikle Arsenal taraftarları arasında büyük bir hayranlık uyandırdı. "Arda Madrid'de eziliyor" diyenlere karşı sahada verilen bu sus cevabı aslında hem Katalan basınına hem de Szoboszlai gibi dışarıdaki eleştirenlere çekilmiş bir restti. Arda mental olarak da en üst seviyeye ulaştığını, baskı altında ezilmek yerine bu baskıyı bir yakıta dönüştürdüğünü kanıtladı. Bu performansların gölgesinde Premier Lig devi Arsenal tarihinin en büyük mali operasyonlarından birini resmen başlattı. Fichajes kaynaklı raporlara göre Arsenal, Arda Güler için tam 80 milyon euro, yaklaşık 70 milyon sterlin seviyesinde agresif bir teklif hazırladı. Mikel Arteta, Arda'yı Ödegaard transferindeki başarının bir benzeri olarak görüyor ve onu sisteminin İsviçre çakısı olarak tanımlıyor. Arsenal'in bu teklifi kiralama plus zorunlu satın alma şeklinde kurgulaması, onların bu transferdeki ciddiyetini ve finansal fair play, FFP sınırlarını Arda için sonuna kadar zorladıklarını gösteriyor. Arsenal taraftarları Reddit ve Twitter'da Arda'yı Mesut Özil'in gerçek varisi olarak etiketleyerek büyük bir kampanya başlattılar. Madrid için 80 milyon euro nakit girişi reddedilemez bir rakam gibi görünse de Arda'nın piyasa değerinin 2025'te %100 artarak 90 milyon euroya ulaşması Madrid'in bu teklifi bir fırsat transferi girişimi olarak görüp beklemeye almasına neden oldu.
Arda artık değerini en çok artıran dünyadaki 7. futbolcu ve 90 milyon euro barajını aşan ilk Türk futbolcudur. 6 Ocak sabahı Madrid kampından gelen en kritik haber ise Kylian Mbappe'nin sakatlığıydı. Sol dizindeki burkulma nedeniyle Mbappe'nin Suudi Arabistan'daki İspanya Süper Kupası kadrosundan çıkarılması Arda Güler için yeni bir kader anı yarattı. Teorik olarak Mbappe'nin yokluğu Arda'ya hücum hattında ilk 11 kapısını açmalıydı. Ancak burada Xabi Alonso paradoksu devreye giriyor. Bir yanda Alonso'nun Arda'yı gelecekteki projesinin kalbi olarak gördüğü ve Arsenal'e gitmesini kesinlikle veto ettiği bir senaryo var. Diğer yanda ise ünlü yorumcu Maldini'nin iddia ettiği, Alonso'nun Arda'nın fiziksel dayanıklılığına olan inancının sarsılmaya başladığı daha karanlık bir tablo mevcut. Üstelik altyapıdan gelen Gonzalo Garcia'nın Betis maçındaki hat-trick performansı Arda için beklenmedik bir akademi tehdidi oluşturdu. Alonso'nun maç sonu demecinde Gonzalo'yu akademi zaferi olarak övmesi, Arda'ya disiplin ve rekabet konusunda verilmiş dolaylı bir mesaj olarak okunabilir. Arda Güler'in Katalanları ve Avrupa devlerini şoka sokan o finansal yükselişine daha yakından bakalım. 2025 yılına 45 milyon euro ile başlayan Arda, yılı 90 milyon euro ile kapattı. Bu, onu dünyada değerini en çok artıran isimler arasında zirveye taşırken La Liga'nın en değerli oyuncularından biri haline getirdi. Sadece Betis maçındaki 16 dakikalık performansı bile Arsenal'in neden ona 80 milyon euro ödemeye hazır olduğunu kanıtlıyor. 16 dakikada hem ofansif hem de mental olgunluk göstererek oyunu sakinleştiren, asistiyle maçı koparan bir oyuncunun 90 dakika sahada neler yapabileceği Avrupa'nın tüm elit kulüplerinin iştahını kabartıyor. İspanyol basını Marca AS Arda'nın yeteneğini övse de onu hala kendini kanıtlaması gereken bir parça olarak konumlandırıyor. Ancak Arda 2029'a kadar süren sözleşmesi ve 90 milyon euroluk etiketiyle artık bir wonderkid değil, Madrid'in en değerli finansal ve sportif varlıklarından biridir. 6 Ocak 2026 Arda Güler için sessizlik dönemi bitti, artık sahada konuşma zamanı başladı. Katalan basınının harcanıyor iddialarına, Szoboszlai'nin küçümsemelerine ve Arsenal'in milyon euroluk kuşatmasına karşı Arda tekniği, zekası ve o sarsılmaz iradesiyle duruyor. Mbappe'nin yokluğunda Suudi Arabistan'da sahaya çıkacağı o anlar Arda için ya muazzam bir başlangıç ya da büyük bir veda olacak. Ancak bir gerçek var ki Arda Güler 90 milyon euroluk piyasa değeriyle artık kimsenin görmezden gelemeyeceği bir dünya starıdır. Peki dostlar, siz Arda Güler'in Katalan basınına verdiği bu cevap hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sizce Arda, Arsenal'in 80 milyon euroluk yeni Ödegaard olma vaadini mi seçmeli? Yoksa Xabi Alonso'nun yanında Madrid efsanesi olmak için savaşmaya devam mı etmeli? Görüşlerinizi yorumlarda Arda Barikatı yazarak paylaşmayı unutmayın. Arda Güler dosyasındaki tüm sarsıcı gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Seninleyiz Arda. O sol ayağınla dünyaya sus demeye devam et. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.